Herkese merhabalar. Yeliz Özge Hoca ile derslerimiz devam ediyor arkadaşlar. Edebi sanatlar konusuna başlıyorum. dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersleri için, ayrıca T Y T, A Y T için, özellikle A Y T alan yerleştirme sınavı için çok önemli bir konu. Şiir bilgisi de çok önemli bir konu arkadaşlar. O dokuz, on, on bir, on ikinci sınıfta şiirde edebi sanatlar, Türk Dili Edebiyatı dersleri için çok gerekli. Onun için dikkatli dinleyelim videomuzu. Hemen başlayalım. Birinci edebi sanatımız benzetme teşbih. Arkadaşlar teşbih, bir şeyin niteliğini anlatmak için o niteliği eksiksiz taşıyan başka bir şeyi örnek olarak gösterme işidir. İki tane ana unsurumuz var tesbih, teşbihte. İkisi yardımcı unsur, toplam dört unsur var. Temel unsurlarımız kendisine benzetilen ve benzeyen, yardımcı unsurlarımız ise benzetme edatı ve benzetme yönü. Şimdi örnekler üzerinde görelim. Bunlar biraz soyut kalacaktır. Öncelikle tam benzetmeden bahsetmek istiyorum. Teşbihin dört unsurunun da yer aldığı benzetmelerdir bunlar. Şimdi bakalım. Bir örneğimiz var. Kedi gibi, kedi gibi uysal bir çocuktu derken. Bakın bu çocuk, bu çocuk benzeyen. Neye benzetilmiş? Kediye. O zaman kediye kendisine benzetilen diyoruz. Gibi almış, gibi benzetme edatı. Hangi yönüyle benzetilmiş? Uysal olma yönüyle benzetilmiş. Bu da benzetme yönü. Teşbihin dört unsuru da kullanıldığı için burada ne vardır? Tam benzetme vardır. Bir tane daha örneğimiz var. Öğrencinin okul çantası taş gibi ağırdı. Bakalım. Taş. Kendisine benzetilen. Benzetilen diye de görebilirsiniz kaynaklarda arkadaşlar. Ben kendisine benzetileni kullanmayı tercih ediyorum. Ne taşa benzetilmiş? Öğrencinin okul çantası taşa benzetilmiş. Hangi yönden? Ağır olma yönünden. Edatımız ne? Gibi. Dolayısıyla arkadaşlar bu teşbihin dört ögesi var. Dört ögesi de olan teşbihe tam benzetme diyoruz. Ayrıntılı teşbih diyoruz. Teşbih için bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi ekranı temizleyelim ve diğer slaytımıza geçelim. Bir de arkadaşlar teşbih beliğ var. Yazılışı biraz zor biliyorum ama güzel benzetme. Arkadaşlar sadece kendisine benzetilen ve benzeyen ile yapılır. Benzetme edatı yönü yok. Tamam mı? Sadece ne var? Kendisine benzetilen ve benzeyen var. Şimdi bakalım. Hemen kalemimizi alalım. Kirpiklerin bir ok yüreğime saplanan bir şiir dizesinden almışız. Yüreğime saplanan ok.
ve kirpik. Kirpik neye benzetilmiş? Yüreğime saplanan oka benzetilmiş. Kirpik benzeyen, yüreğime saplanan ok kendisine benzetilen. O zaman burada benzetme edatı ve yönü olmadığı için ne vardır? Teşbihi beli vardır. Güzel benzetme vardır. Bir tane daha bakalım. Gövdem bozguna uğramış bir ordu, bak da gör. Gövdem. Benim gövdem. Neye benzetilmiş? Bozguna uğramış bir orduya. Gövdem benzeyen, kendisine benzetilen, bozguna uğramış bir ordu. Sadece ordu diyemeyiz çünkü bakın burada bir sıfat tamlaması var. Şurada da vardı yüreğime saplanan ok şeklinde. O zaman benzeyen gövdem, bozguna uğramış bir ordu derken kendisine benzetilen, biz bu benzetmeye ne diyoruz? Teşbihi beli, güzel benzetme diyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Aslında çok kolaydır. Dört unsuru da bulursanız tam teşbih. Sadece kendisine benzetilenle benzeyen varsa ne diyoruz biz buna? Teşbih beli diyoruz. Evet, geçelim kişileştirme teşhis sanatına. Cansız varlıkların veya kavramlara ait, insana ait e, nitelikler yükleme sanatıdır. Kalemimi alıyorum. Evet, hemen bir saniye. Evet, cansız varlıklara veya kavramlara. Şunu kavramlara diye düzeltelim mi? Evet, cansız varlıklara veya kavramlara. İnsana ait nitelikler yükleme sanatıdır. Nerede rastlarız? Fabullarda, masallarda rastlarız. Ufukta günün boynu büküldü. Gün. Kimin boynu bükülür? İnsanın. Günün boynu bükülmüş. O zaman gün ne olmuş? Teşhis edilmiş. Siyah servi divan durur başucunda bütün gece. Siyah servi bütün gece başucunda böyle divan duruyormuş. O zaman servi, siyah servi teşhis edilmiş. Besbelli her saat artar kederi. Belki de yüreği yara dağların. Dağlar. Dağların kederi artıyormuş, yüreği yaraymış. O zaman insan gibi düşünülmüş. Dağlar teşhis edilmiş, kişileştirilmiş arkadaşlar. Kişileştirme çok kolay. Ee, rahat rahat bulabileceğiniz bir edebi sanat diyorum. Evet, geçelim İntak. Arkadaşlar eğer teşhis ettiğimiz cansız varlıkları, kavramları konuşturuyorsak, bakın konuşturuyorsak ne var orada? İntak var. Bakalım. Akıl ersin ermesin sevdama, senden yanayım dedi yeşeren dal, senden yana. Şimdi yeşeren dal teşhis edilmiş bakın. Konuşuyor. Ne demiş? Senden yanayım demiş. O zaman yeşeren dalda hem teşhis var, senden yanayım dediği için ne var? İntak var. Devam edelim ikinci örneğimizde. Ben gülüm, ben papatya, ben yasemin diyor renk renk kokularla çiçekler. Çiçekler konuşuyor. Gül, papatya, yasemin. Çiçekler ne yapılmış? Teşhis edilmiş. Ama bunlar konuştuğu için aynı zamanda ne var? İntak var. Arkadaşlar teşhis kişileştirme demek, intak kişileştirdiğimiz varlığı konuşturmak demek. Burada bir notumuz var. Her teşhis aynı zamanda kapalı istiaredir ama her kapalı istiare teşhis değildir. Birazdan kapalı istiareyi verdiğimizde e, Bu örneği yine açıklayalım arkadaşlar. Geçiyorum istiareye. Açık istiareyle başlayalım. Teşbihin temel ögelerinden biri olan kendisine benzetilen kullanılarak yapılan istiareye biz açık istiare diyoruz. Bakın açık istiarede teşbihin dört ögesini de alıyoruz. Sadece neyi kullanıyoruz arkadaşlar? Sadece kendisine benzetileni kullanıyoruz. Benzetme yönü yok. Benzeyen, benzetme edatı yok. Bakalım. Havada bir dost eli okşuyor tenimizi. Dost eli. Kendisine benzetilen. Şimdi cümlenin anlamına bakıyorum. Ne havada tenimizi okşar? Rüzgar. E gibi kullanılmış mı? Benzetme yönü kullanılmış mı? Hayır. Sadece kendisine benzetilen dost eli kullanılmış. Dost eli şiirde geçtiği için, sadece kendisine benzetilen geçtiği için burada ne vardır? Açık istiare vardır. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Şimdi güneşler kelimesi üzerinde duralım. Güneş. Kendisine benzetilen güneş. Ama burada güneş ne yerine kullanılmış? Asker yerine kullanılmış. Asker kastediliyor. Dolayısıyla kendisine benzetilen güneş kullanılmış. Asker benzeyen kullanılmamış. Benzetme edatı yok, benzetme yönü yok. O zaman burada ne var? Açık istiare var. Çok zor değildir arkadaşlar. Biraz dikkatli olur, teşbihi tam bulursanız çözebilirsiniz. Bir de gelelim kapalı istiareye. Teşbihin temel ögelerinden sadece benzeyenin kullanıldığı istiaredir. Bakın açıkta kendisine benzetilen kullanılıyordu. Kapalı istiarede sadece benzeyen kullanılıyor. Örneğimizi inceleyelim. Can kafeste durmaz uçar demiş. Uçmak gördünüz mü? İpucu verdi bana. Kafes de var hatta. Can, benzeyen. Can benzeyen. Uçmak benim için ipucu. O zaman kendisine benzetilen ne? Bu çıkarımı yapıyorum ben, kuş. Benzeyen var. İpucu var ama kuş söylenmemiş. Onun için burada ne vardır? Kapalı istiare vardır. Bir tane daha bakalım. Yüce dağların başında salkım salkım olan bulut. Bulut, benzeyen. Bulut nasılmış? Salkım salkımmış. Salkım salkım olan nedir? Üzüm. Kendisine benzetilen üzüm. Bulut benzeyen. Salkım salkım olmak bizim için ipucu. O zaman arkadaşlar sadece benzeyen kullanıldığı için burada ne vardır? Kapalı istiare vardır. Bakın çok dikkat edin. Bu ikisini birbirinden ayırmak için kendisine benzetilen, benzeyen, benzetme edatı, benzetme yönü tek tek bulmamız lazım. Evet.
Geçelim daha önceki slayta. Arkadaşlar burada hemen bir slayta git diyorum. Teşhis e, intak slaytına bakalım. Çünkü orada bir not vardı, atlamıştım. Kapalı istiareyi gördüğümüze göre buna bakabiliriz. Arkadaşlar her teşhis aynı zamanda kapalı istiaredir. Ancak her kapalı istiare teşhis değildir. Çünkü her kapalı istiarede kendisine benzetilen insan olmayabilir. Bunu şimdi örnekle daha iyi anlayacaksınız. Ben de içtim toprak çanaklarda güneşi derken. İçtim. Güneşi içtim. Benzeyen güneş. Eyvah eyvah, çok özür diliyorum. Ben bunu önceki yapıyorum. Kalemi almadan slayta git, düzeltiyorum. Bu konuda henüz acemiyim. Evet, kalemimizi alalım. Hep unutuyorum bunu. Ben de içtim toprak çanaklarda güneşi derken güneş benzeyen. İçmek bize neyi hatırlatıyor? Kendisine benzetilen suyu hatırlatıyor. O zaman arkadaşlar benzeyen güneş. İpucumuz içmek. Benzeyen var. Kendisine benzetilen yok. Onu biz kendimiz çıkardık. O zaman burada kapalı istiare var. Ama teşhis var mıdır? Hayır. Çünkü kendisine benzetilen insan değil. Kendisine benzetilen insan olursa o zaman teşhis de vardır diyebiliriz. Tekrar ediyorum, her teşhis kapalı istiaredir ama her kapalı istiare teşhis değildir. Bu nedenden. Evet ve geçelim yeni anlam sanatımıza. İstiareyi verdik. Açık istiare, kapalı istiare dedik. Mecazı mürsel. Arkadaşlar bir sözü benzetme amacı gütmeden gerçek anlamının dışında kullanma sanatına biz mürsel mecaz diyoruz. Mecazı mürsel ya da ad aktarması diyoruz. Bakın şu kalıbı kullanacağız sizinle. Söylenen başka, kastedilen başka. Hadi örneklerle görelim. Örnek bir. Namazdan çıktılar, seyre gittiler. Zavallı zahitler gör ne ettiler. Şimdi bakın. Namazdan çıktılar söylenen ama kastedilen yer namaz kılınan yerden çıkmak. Söylenen başka, kastedilen başka. O zaman burada ne var? Mecazı mürsel var. Ah efendi, bize karşı İstanbul neden böyle bir sert yalçın taş gibi? İstanbul, söylenen İstanbul ama kastedilen İstanbul'da yaşayan insanlar. Söylenen başka, kastedilen başka. O zaman burada mecazı mürsel var. Anladık mı arkadaşlar? Şimdi mecazı mürselde de çeşitli anlam ilişkileri var. Birincisi iç dış ilişkisi arkadaşlar. İç dış ilişkisi. Yine söylenen başka, kastedilen başka diyeceğiz. Bakalım. Evdeki saksıyı çok suladım ki kaktüs hemen çürümüş. Biz saksıyı suluyoruz ama aslında saksıyı değil, içindeki bitkiyi suluyoruz değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla iç dış ilişkisine dayalı mecazı mürsel var. Parça bütün ilişkisine bakalım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Bayrağımızın hilaline seslenmiş mi?
Hilale kastederek neye seslenmiş? Bayrağımıza seslenmiş. Hilal bayrağın bir parçası. Parça bütün ilişkisine dayalı mecazı mürsel var. Yer insan ilişkisine bakalım. Hayli para kazandı bu dükkan. Söylenen dükkan ama kastedilen dükkanın sahibi. Onun için yer insan ilişkisine dayalı mecazı mürsel var. Eşya insan ilişkisine bakalım. Kalem. Ünlü kalemlerin yazılarını her zaman takip ederim. Söylenen kalem ama kastedilen ne? O kalemin sahibi, eşya insan ilişkisi anlamında düşünülürse mecazı mürsel var. Mecazı mürsel ilişkileri bunlar. Devam ediyoruz. Sanatçı eser ilişkisi arkadaşlar. Faruk Nafız Çamlıbel'i okumak gerekir. Biz Faruk Nafız Çamlıbel'i mi okuyoruz, eserlerini mi okuyoruz? Eser söylendi, sanatçı kastedildi. Çamlıbel'in kendisi kastedildi. Gökten bereket yağıyor. Söylenen bereket, sonuç nedir? Yağmurdur, değil mi arkadaşlar? Neden sonuç ilişkisine dayalı mecazı mürsel var. Doğu bu olaya çok sıcak bakmıyor. Söylenen doğu, kastedilen yön kastedilmiş, ülke kastedilmiş. Pardon, yön kullanılmış, ülke kastedilmiş. Dolayısıyla söylenen başka, kastedilen başka arkadaşlar diyorum ve geçiyorum tarize. Arkadaşlar sitem, serzeniş, küçümseme içeren cümlelerdir bunlar. Söylenen sözün gerçek anlamı değil, tersini düşündürür. İnce bir alay, eleştiri vardır bu sanatta. Huzuri'nin Ters Öğüt destanına bakalım sizinle. Bir yetim görünce döktür dişini. Onun dişini dök, döv. Bozmaya çabala halkın işini. Halkın işini boz. Günde yüz adamın vur kır başını. Eyvah, şiddet öneriyor sanki. Bir yaralı sarmak için yeltenme. Ters Öğüt destanı çok güzel bir destan. Öğütleri tersten veriyor Huzuri arkadaşlar. Aslında tersini kastediyor bunu. Yetimi koru diyor. Halkın işini bozma. Kimseye vurma. Yaralıyı koru. Yaralılara yardım et demek istiyor. İşte dolayısıyla biz bu sanata ne diyoruz? Tariz diyoruz. Bu şiir her zaman öğrencilerin dikkatini çekmiştir. İsterseniz e, gelip Huzuri'nin Ters Öğüt destanını okuyabilirsiniz. Çok da güzel bir destandır. İrsali mesel. Arkadaşlar İrsali mesel şiirin içerisinde, bakın aslında çok kolay, isimleri belki biraz size zor geliyor ama şiirlerin içerisinde atasözü, özdeyiş veya çok bilinen bir sözü kullanıyorsak İrsali mesel vardır. Mesela diyor ki tok olanlar bilmez çektiğini aç kalanın, sırtı pek kimseye ahval-i şita yaz görünür. Kışın hali yaz gibi görünür sırtı pek olan kimseye. E burada var mı bilinen bir söz? Tabii ki var. Aç kalanlar tok olanların halini bilemez.
Böyle bir bilinen söz var mı? Var. O zaman burada ne var? İrsali mesel var. Çok kolay arkadaşlar. Atasözü, özdeyiş, çok bilinen bir sözü şiirde görüyorsanız oraya ne yazıyorsunuz? İrsali mesel yazıyorsunuz. Evet, geçelim diğer sanatımıza. Tezat. Zıt. Karşıt kavramları bir arada kullanmak. Bakın ne yalanlarda var ne hakikatte. Yalan, hakikat sizin için çizdim zıt kavramlar. Gözünü yumdukça gördüğün nakış, boşuna gezmişim yok tabiatte, içimdeki kadar iniş ve çıkış. İniş, çıkış. Zıt kavramları veya sözcük grupları da olabilir. Bu sadece sözcük aramayın, sözcük grupları da olabilir. Bir arada kullanma sanatına tezat diyoruz. Bakın çıkaralım, Z T'den zıt kelimesini çıkarabilirsiniz. Tenasüp. En çok sevdiğim edebi sanatlardan arkadaşlar. Tenasüp. Anlamca birbiriyle ilgili kelimeleri bir arada kullanma sanatı. Şiiri okuyoruz. Bakın hiç okumadan mehtap, yıldız, güneş. Hepsi gök, gökyüzündeki isimler mi? Evet. O zaman burada tenasüp vardır. Belki de en kolay edebi sanatlardandır arkadaşlar. Geceyi bile alabilirsiniz. Gece, mehtap, yıldız, güneş. Bunlar e, birbiriyle ilgili kavramlar. Bunun uygunluk sanatı da denir buna. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Kinaye değirmece zor bir sanat. Arkadaşlar bir sözün hem gerçek anlamını hem de mecaz anlamını düşündürecek şekilde kullanılmasıdır. Ama bu sanatta mecaz anlamı ağırlıklıdır. Anlaşıldı mı? Bakın hem gerçek hem mecaz. Ama ağırlık nerede? Mecaz anlamda. Çok da güzel çizdim değil mi? Evet, bakalım. Deyimler ve atasözlerinde yaygın olarak bulunur. O çizdiğim yeri siliyorum ben. Güzel çizemedim. Örnek. Kişi yorganına göre lazım uzatmak ayağını, bir şiir dizesinden aldım. Gerçek anlamı ne? Ayağımızı yorganın uzunluğuna dikkat ederek uzatmalıyız. Yoksa ayağımız üşür mü? Üşür. Gerçek anlamı bu. Ama burada kastedilmek istenen mecaz anlam. Harcamalarımıza dikkat etmeliyiz diyor burada atasözü bize. Değil mi? Onu da şiir dizesinde almışlar. Gerçek anlam mantıklı mı? Mantıklı. Mecaz anlam ağırlıklı mı? Ağırlıklı. O zaman burada kinaye vardır. Bel kayışın uzamış yine. Gerçek anlamı kemerinin uzun olması. Kemer uzun olur mu? Niçin olur? Şişmanladığımız için olur. Mecaz anlamı şişmanlamak. Gerçek anlamı kemerin uzun olması. İkisine de artı koydum. Gerçek anlamı mantıklı. Mecaz anlamı ağırlıklı. O zaman burada ne vardır? Arkadaşlar kinaye vardır diyoruz. Gördünüz mü? Çok kolay aslında.
Geçiyorum telmihe. Arkadaşlar telmih hatırlatma sanatı. Herkesçe bilinen geçmişteki bir olayı, efsaneyi çağrıştırma, anımsatma sanatıdır. Gece zindanda Yusuflar sıralanmış yatıyor. Yüzlerinde okurum sapsarı rüyalarını. Yusuf zindanda yatıyor. Bize neyi hatırlattı? Hazreti Yusuf'u hatırlattı değil mi arkadaşlar? İşte Hazreti Yusuf'un zindanda yatmasına ve hatta rüya tabir eder biliyorsunuz. Bakın rüyayı da kullanmış. Rüya tabircisi olmasına gönderme yapmış, çağrıştırmış mı? Evet. O zaman biz bu sanata ne diyoruz? TELMİH, hatırlatma sanatı diyoruz. Bu kadar. Çok kolay. Sadece sanatları iyi ezberleyin, isimlerini yeter. HÜSNİTALİL. Hüsn güzellik demek, talil sebep demek. Güzel sebebe bağlama sanatı arkadaşlar. Herhangi bir olayı gerçek nedenin dışında daha güzel ve hayali bir nedene bağlayarak açıklama sanatıdır. Hemen gösterelim örneğimizi. Ey çoban, bıçaktan keskin sesin ne? Delinmiş, deşilmiş çaldığın kaval. E kavalın zaten delikleri vardır. Delik deşiktir. Ama şair bunu neye bağlamış? Çobanın sesinin bıçaktan keskin olmasına bağlamış. Bir olayı gerçek nedenin dışında daha güzel hayali bir nedene bağlamış. Dolayısıyla biz burada hangi edebi sanatı görüyoruz? HÜSNİTALİL sanatını görüyoruz arkadaşlar. Geçelim tecahülüarif. Bakın şuradan tecahül derken C H L, cahil kelimesi çıktı. Gördünüz mü? Arif ise bilen kişi demek. Bilen kişinin bilmezlikten gelmesi, cahillik takınması anlamına geliyor. Niçin? Anlam inceliği yaratmak için ya da nükte yapmak için. Bilinen bir gerçeği bilmiyormuş gibi anlatma sanatıdır. Şu beytin güzelliğine bakar mısınız? Göz gördü, gönül sevdi seni ey yüzüm ahım. Kurbanın olam, var mı benim bunda günahım? Şair sevgilisine sesleniyor. Ey ay yüzlü güzel, seni gözüm gördü, gönlüm sevdi. Kurban olayım sana, var mı benim bunda bir günahım diyor. Hiç günahım yok. Ne yaptı? Bilip de bilmemezlikten geliyor. Aynı şeyi Cahit Sıtkı Tarancı'nın Yaş otuz beşinde de görürüz arkadaşlar. Yaş otuz beş yolun yarısı eder diye başlıyor. E, şair burada yaşlandığını kabul etmiyor. Şakaklarıma kar mı yağdı, ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz diyerek şair bilip de bilmemezlikten geliyor. TEVRİYE. Bu biraz zor. Çocuklarımız korkarlar biraz. Ama o kadar da değil. Hemen anlatacağım. Kinayeyle de karışmayın. Evet, şuraya ben bir kalem alayım hemen. Yine ben bir kelimeyi eksik yazmışım dediler. <laughs> Evet. Bir kelimenin bir beyitte, bir cümlede birden çok gerçek anlamı sezdirecek biçimde ve yakın anlamından çok uzak anlamını kastederek kullanma sanatıdır arkadaşlar.
De, sordum ben o nigarı, dediler ki ahbap, o kişi semti vefada, vefa semtinde doğru yoldadır. Bakalım vefa semtin adı. Ama burada hangi anlamda kullanılmış? Vefa sahibidir o kişi, iyi bir insandır anlamında kullanılmış. Hem yakın anlamı var hem uzak anlamı var. Ama yakın anlamından çok uzak anlamına bakıyoruz. Dikkat edin, bunların ikisi de gerçek anlam. Tamam mı? Dolayısıyla arkadaşlar burada hangi sanat vardır? Tevriye sanatı vardır diyoruz. Ben yine temizleyemedim. Temizliyorum hemen ve arkadaşlar slide gösterimiz bitti. Çıkmak için tıklayın diyor. Ben tekrar ilk sayfamı açıyorum. Arkadaşlar edebi sanatları anlattık. dokuz, on, on bir, on iki A Y T sınavları için çok önemli bunlar. Lütfen, lütfen videoyu çok dikkatli dinleyin. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz aboneliklerinizi de bekliyorum. Hoşçakalın.